Merhaba.
Merhaba.
İyi günler.
İyi günler.
Biraz gergin gözüküyorsunuz. Bir sorun yok umarım.
Yo. Bugün biraz işe geç kaldım. Ben geç kalınca da ufak tefek bazı problemler olmuş. O yüzden tadım kaçık açıkçası.
İş yerinde hep olur böyle şeyler. İşte biz de bu yüzden bir süredir evden çalışıyoruz. Tavsiye ederim.
Doğru. Çok haklısınız. Ama bizim iş maalesef öyle evden çalışmaya pek uygun değil. Bu arada kusura bakmayın. Müsaadenizle ben sizi tutmayayım.
<laughs> Siz kusura bakmayın esas. Lütfen buyurun, biz sizi tuttuk.
İyi günler.
Hoşça kalın. Çok gergin değil miydi sence de?
İşkolik bir tip ondandır.
Ben bu yeni komşularımıza bir türlü ikna olamadım.
Mesleki bir hastalık sendeki hakikaten. Herkesten her şeyden şüphe ediyorsun. Hadi yürü. Hadi yürü.
Ben daha çıkmam artık.
Mesajı aldık.
Evet.
Bize düşen beklemek.
Temasa geçtiklerinde ne bilgisi verecekler sence? Var mı tahminin?
Yok. Konu milli muharip uçak ama spesifik hedef ne? Onu bilmiyoruz.
Bu Türkiye için çok büyük bir darbe olacak. Aşırı heyecanlandım. Bilirsin değil mi, heyecanlandığımda iştahım açılır benim.
Bir şeyler hazırlarım şimdi.
Kambur geldi. Sevgilim, bugün ziyafet var. Yemek yaparsın.
Senin ne işin var burada? Hı?
Kambur. Sıçan deliklerinde saklana dursun. Bakıyorum sizin burada keyfiniz bayağı gıcır. Ama karar verdim, buraya taşınacağım.
Nedim seni burada görse ne yapar biliyor musun? Direkt merkeze söyler. Seni mahvederler. Senin sahada olman gerekiyor. Senin burada işin yok.
Özlemedi mi beni?
Ya bırak şimdi, sırası değil.
Hmm. Bak, eğer beni korumaz, saklamazsan Bu içerideki herifin gırtlağını keser, kocan rolüne geçer, burada krallar gibi de yaşarım. Ha, bu sırada ajan maaşları nasıl, iyi mi?
Saçmalama, böyle bir şey olmayacak.
Tamam. O zaman benimle dağlarda yaşamaya gel. Orada hayal edemeyeceğin bir hayat yaşatırım sana. Ama baştan söyleyeyim, bizim maaşlar çok iyi değil. <laughs> Ama duydum ki istihbarat size iyi para veriyormuş. Emekliliğinde aldığın parayla bile dağlarda krallar gibi yaşarız.
Benim yeşil kazağım nerede?
Alt rafta. Dışarı. Lütfen. Hadi görünmeden dışarı. Lütfen. Bak bu çılgınlığı bir çözmemiz lazım. Lütfen hadi.
Tamam. Sen şimdi yiyeceğini yap. Ama bana da aynısını yap.
Hadi arka bahçeye gideceksin. Çabuk.
Evet, açlıktan ölüyorum. Ne zaman hazır yemek?
Birazdan.
Evet. Şu camları açar mısın? Burada acayip bir koku var.
Hmm, o lodos ters esince lavabodan öyle bir koku yapıyor ya. Oluyor ara ara.
Ya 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 bu başka bir şey. Böyle hayvan pisliği gibi.
Ee, tamam, camı açayım. Geçer.
Kokumu al.
İçeri gir. İçeri.